Yardım edin! Kimse yok mu? Bu kulede mahsur kaldım. Çok açım. Yardım edin! Yardım edin!
Bir ses duyuyorum. Siz de duyuyor musunuz? Ah, duysam ne olacak ki? Bana ne?
Yardım!
Yukarı bakın, yukarıda birisi var.
Yardım edin! Çok açım! Lütfen!
<laughs> Merak etmeyin, seni kurtaracağız. Yemek vereceğiz. Ben zıplayacağım. Oy, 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 <laughs> oy, oy, oy. Hadi piramit yapalım. Ah, bana ne? Yapalım tamam.
Teşekkür ederim çocuklar yardımınız için.
Oy. Hop. <laughs> Oy. Tamam, tekrar deneyelim. Hadi çıkın.
Uy. Ah.
Ay, yoruldum. Ay, benim bir fikrim var. Şimdi marketten gidip bir şeyler satın alacağım ve ona fırlatacağım.
Merhaba. Marketime hoş geldiniz. Ah, bir müşteri geldi bile. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, ben alışveriş yapacağım ama çok şey alacağım. Yiyecek, içecek, karnını doyuracak her şey.
Ah, demek çok alışveriş yapacaksın. Öyleyse sana bir sepet vereyim. Al bakalım, istediğini buraya koyabilirsin.
Evet, şimdi her şeyi alacağım. Kuru fasulye, domates sosu, oy, konserve yiyecekler, oy, oy. Tabii ki su, hop. <laughs> Meyve suyu, hop. Vay. <laughs>
Ah, hepsi bu kadar sanırım. Hemen hesaplayalım. Hepsi 500 para.
Buyurun. Nerede kaldı Buzi? Neden hala gelmedi? Geldim geldim, işte buradayım. Ona karnını doyurabileceği bir sürü yiyecek aldım.
Ah çocuklar çok teşekkürler. Onları bana nasıl ulaştıracaksınız? Çok açım.
Yakala! Uy.
Olmuyor, yakalayamıyorum.
Olmuyor. Başka fikri olan var mı acaba? Ben biliyorum. Bence itfaiyeyi çağıralım.
Merhaba, itfaiye geldi. Yangın nerede?
Sakin ol, sakin ol. Hiçbir yerde yangın yok. Sadece bu yiyecekleri kuledeki prense ulaştırmamız gerekiyor. Bunun için senin uzayan merdivenine ihtiyacımız var.
Ne? Kuledeki prens mi? Oo! Merhaba.
Çok açım, o yiyecekleri bana ulaştırın lütfen.
Daha iyi bir fikrim var. İstersen seni kurtarabilirim prens.
Evet, evet. Bu çok daha iyi bir fikir.
Geri çekelim bakalım. Uzatıyorum. Evet sevgili prens. Şimdi buraya sıkıca tutun. Sakin ol, şimdi seni kurtaracağım. Tamam. Sıkı tutun bakalım.
Oh, inanamıyorum. Beni kurtardınız. Size çok teşekkür ederim. Artık yemek yiyebilirim.
Rica ederim. Afiyet olsun. Ne güzel bir oyun değil mi arkadaşlar? Siz de evde oynayabilirsiniz. Hoşçakalın.